Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi karakter olursa o karakter oynuyoruz. Ki şu anda ilk oyunumuzdayız. Şimdi şu aksesuara bir basalım şöyle. Ben nereye vurdum bilmiyorum ama bir, bir kişiye vurdum da neyse. Fark etmedim bile şu an bir kişiye. Aksesuarla bir kişi görmeden vurulur mu be? Sigma Sigma. Sigma Sigma Sigma. Boy, just service. Hmm, güzel bu kadar zor çıkıyor ya. Hadi efsane neyse de. Güzel çok nasıl zor çıkıyor. Neyse ben kaçar. Biraz şuralarda dinlenelim. Gel gel Elpima gel. Utanma utanma gel. Utanma utanma. Utanma utanma nasıl bir kelimeydi? Oho. Vay be El Primo Sigma. Nasıl bir El Primo'sun lan sen? Sen nasıl El Primo'sun lan? Adam beni ezmiş gitmiş. Adam dört ben iki kill almışım anasını ya. Ve bu turu kazandığımız için istediğimiz karaktere dönüşebiliyoruz. Ve bu sefer tek hesaplaşma git. Ben bir tavak değil, hayır. Tavak hep elim tavanka çarpıyor. Tek hesaplaşma. <clears throat> İstediğim karakter olarak Nani değil, Grom değil, Bra belki shit değil. Mortis olabilir ama hayır. Bok hiç olmaz. Chester. Chester, Chester. Chester iyi bak bir şey diyemem. İsmi Rengi Chester. Ben ne diyorum ya? Neyse. Şimdi başlıyoruz. İnşallah birinci oluruz. Çok güzel bir karakter var. Herkes elmas bir çember altını kazanamayacağız mı? Normal. Ay ben Piper kafama takmış Piper gibi oynadım. Kendi Piper sandım. Ben bir Piper'dan indir. Gel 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 korkma korkma gel. Ben seni öldürmeyi... Oo. Oo lan anası. Nasıl bu kadar çabuk Spike öldüm? İyi, oo iyi. Spike öldüm. İyi. Spike, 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 Spike. Güzel.
Like öldük. Bu arada eğer şey, o karakter bizi öldürürse, o karaktere dönüşemezsek, yani o karakter bize yoksa, mesela buradaki bütün karakterler bende yok. Kenji yok. Heh. Arkadaş arkadaş lütfen lütfen ya oğlum. Shelly Meli var. Karşıma şey çıktı. Ya karşıma şey çıkan bir adam mı senin? Öldürün. Evet, bu beni öldürecek demedim mi? Hadi intikamı al. Neyse Edgar öldü ki. Yine yani kötü değil. Her türlü iyi bir şey yani hepsi. Edgar ama hep kaybediyoruz ya. Bir kere bir yedincideyiz hep, bu ne? Öyle benim Edgar'ımız. Şöyle Edgar'ımızı seçtik. Şu kostüm alayım, bak şu kostümü sevdim ben, emin oldum.
I could do this if I wanted to.
Güzel bir kostüm. Şimdi seçelim bakalım.
So awesome.
Bakalım nasıl bir kostüm.
This is so lame.
Iy, çok kötü. Balgımım geldi lan, çok kötü. Hiç beğenmedim. Şöyle efektlerine efektlerine bakalım, iyi mi?
This is so lame.
Bak, bunu sevdim. Yalan yok. Sevdim. Şimdi ama çok bebek olmuş. Ama şu eller büyüyor ya bir de şeydeyken, böyle vuruştayken. Çok sevdim. Güzel Edgar Baba. Ne? Ne? Cordelius öldüm bu arada tekrar. Ben nasıl yani ben dünyanın en kötü karakterlerinden biriyim ya. Millet oynamıyor oynamıyor Brawl Stars'ı bota dönüşmüş. Bu arada gerçekten bir yedi gündür falan oynamıyorum Brawl Stars. Yani bir hafta. Dur oynamıyorum, bayağıdır oynamıyorum. Bas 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 bas. Hmm. Şimdi biraz bir tane yaptım gitsin. Zaten hep ultisinde olur ki. Gel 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 gel. <laughs> Gelebildiğin oyun oynatalım. Benim ama zaten yetişemez. Burada. Uuu, uuu, dilip dip. Neyse. Ee, işte bom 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 bom.
Çok bu şimdi. Bu neydi? Shelly'di değil. Ya ben bunu benim Rico ile karıştırdım. Rico ile karıştırdım. Adamın ilk vuruşundan anladım şey. Tekrar. Ya Shelly'e dönüşmeyeceğim. Tekrar alacağım. Sıkıldım ya. Bak bir kere kazanayım. Dur bak böyle bir kupa alayım. Bir kupacık. Oy alayım oynayayım. Shelly'e geçelim. En sevdiğim karakterlerden biri. Afrika günlük kalır. Vay. Raçu raçu. Ben bu şu sevmem ama neyse. Şeyimizi bir yenileyelim. Geberin. Hayır, öldüm arkadaşlar. Öldüm ya. Ben kime öldüm? Neyse ben Shelly'den devam edeyim az.
I could do this if I wanted to.
Şap şap Shelly Shelly. Şimdi Shelly'nin daha zıplama hareketindeyken bile hemen girdim oyuna maça. Tamam hadi. Şimdi kimler var? Elli sıkıntı, Max sıkıntı, Chester biraz sıkıntı. Ama benim aksesuarım nerede? Frank'in neyse Frank yok Allah'tan. Frank olsaydı Frank'in ultisinden zor kaçamam. Baba. Genellikle ben fırlama aksesuarımı alıyorum ya. Frank'in ultisinden kaçmak için. Ne? Hayır hayır hayır. Ne? Hayır hayır hayır. Ne? Hayır bak komple bir sıkıntı diyecektim. Yani. Hayır oğlum bütün sıkıntılar etrafımı çeviriyor. Şu biraz şey sıkıntı değil de bak şu neydi ismini unuttum. Bakın. Ha sor. Git ya bokumu. Hayır hayır. Ya ben burada zıplayacak. Ben bunu biliyorum ya. Biraz şöyle burada bir bekleyeyim. Shelly'nin planları. Şapşali. Şali geldi ağzını açık. Ben de hep korkardım nasıl. Ne oldu? Ne oldu? Öldün mü? Oğlum içimdeki bütün stres atma. Ne oldu o öldürme kelimesinden sonra stresim öyle bitti.
Brock aksesuarını kullandı. Ay Grom işte. Çabuk aksesuarını doldurmuş. Gel Brock'cum gel. Korkma korkma Brock gel gel bak altı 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 altı. Korkak mısın? Ne? Beni öldürdü lan Brock. Ay Brock diyorum ben bunu kadar silmişim. Brock. Hoşçum tatlım balım ne? Sardım bunu ya arkadaşlar. Dur bir saniye, ben yine kim öldüm? Ama efsane yok ama. Ha Grom'a öldüm ben. Bekle şu turdan sonra ben Grom'a dönüşürüm. Benim Oğlum bir gidin ya. Oğlum bir gidin. Bir sabır. Tak tak tak. Tamam. Şöyle etrafımızda aha Shelly'nin güzel planları. Baba, adam Shelly burada mı diye kontrol ediyor. Yok lan burada Shelly meli. Hadi güzel avıma hiç kimse yakalanmayacak. Keşke hiper şarj. Son hiper şarj öldürelim böyle. Öyle bir uyduran kafada bir şey var. Ölmeyeceğim onu biliyorum. Herkes biliyor. Bir Grom yanındaysa ölmeyeceksin derim. Böyle bir efsanecik var. Yine Grom öldü mü orada fark ettiniz. Demek Shelly'nin rütbesi olmuş. Grom. Aha. O Grom'uz da bir şeymiş ya. Neyse başlayalım. Keşke Grom'a destansı bir kostüm alsam. Tabii güzel kostümü. Sevdim. Ama böyle biraz kötü ya. Böyle nasıl desem. Enderliği hak ediyor. Mesela böceği Rico derken o bir tam bir es. Dur bir saniye anlatıyordum. Sayılmıyor bu. Bu, bu sayılmıyor. Bakmıyordum. Nasıl şey yapıyorum. Ne? Neyse. Ay değiştiremiyordum değil mi? Savaş topu oynamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Dur. Heh tamam. on beş dakikayı geçmemiş. on beş dakikaya geçerse video yayınlayamıyorum bu tur. Bu turdan sonra bir daha oynamayacağım orada arkadaşlar. Zaman doluyor çünkü.
Oha oha. Jesse'nin vuruşuna bak. Ta buradan nereye gitti? Okey, nereden attın golü? Ben senin bile ruhunu duymadım. Wasabi. Aferin. Ama wasabi sözü çok nazik ya. Wasabi. Olmadı onu. Wasabi. Böyle olması gerekiyor. Hayır. Böyle wasabi. Hiç kimse ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Bye bye.